İyi günler arkadaşlar. Bugün on ikinci dersi göreceğiz. on ikinci dersimizin konusu sayılar. Temel, sıra ve üleştirme sayıları olarak üçe böldük. Arnavutçası ise NUMËRORËT THEMELORË, RRESHTORË ve PËRNDARËS. Temel sayılar, NUMËRORËT THEMELORË, zero, një, dy, tre, tri, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë, nëntë, dhjetë, njëmbëdhjetë, dymbëdhjetë, trembëdhjetë, katërmbëdhjetë, pesëmbëdhjetë, gjashtëmbëdhjetë, shtatëmbëdhjetë, tetëmbëdhjetë, nëntëmbëdhjetë, njëzet, njëzet e një, njëzet e dy, njëzet e tre, njëzet e katër, njëzet e pesë, njëzet e gjashtë, njëzet e shtatë, njëzet e tetë, njëzet e nëntë, tridhjetë, tridhjetë e një, tridhjetë e dy, tridhjetë e tre, tridhjetë e katër, tridhjetë e pesë, dyzet. Dyzet gördüğünüz gibi kırk oluyor. Yeni dilde tabii ki düzet deniyor ama Kosova'da, Makedonya'da katërdhjetë olarak yani dört on gibi de e, duyabilirsiniz, aklınızda olsun. Pesëdhjetë, gjashtëdhjetë, shtatëdhjetë, tetëdhjetë, nëntëdhjetë, njëqind. Njëqind e një, njëqind e dy, njëqind e tre, njëqind e katër, njëqind e pesë, njëqind e dhjetë, dyqind e dhjetë, dyqind e njëzet, treqind. Katërqind, pesëqind, gjashtëqind, shtatëqind, tetëqind, nëntëqind, një mijë. Një mijë e njëqind, şurayı düzelteyim. Një mijë e njëqind, dhjetë mijë, njëqind mijë, dyqind mijë, një milyon.
Ee, bunların Türkçelerini söylemedik çünkü sayı olarak e, zaten e, görüyorsunuz. Sadece Arnavutçalarını okudum. Not olarak bir şey düşmüşüm. Sadece üç sayısı sayıdan sonra gelen isminin cinsine göre tre veya tri. Ee, eğer e, treden sonra üç diyeceğimiz zaman eğer erilse söyleyeceğimiz şey tre diyoruz. Fakat söyleyeceğimiz şey eğer dişil ise üç sayısını tri olarak söylüyoruz. Bu diğer e, sayılarda yok. Örnek olarak mesela <clears throat> libër bildiğiniz gibi eril oluyor. Libra çoğulu tre libra. Yani libra eril olmasına rağmen buraya iyiydi tre libra, üç kitap. Arnavutça'da kitap eril, de, eril cinsinden olduğu için tre geliyor. Yukarıda söylemiştik eril olduğu için. Tri fletore, üç defter. Arnavutça'da defter dişil cinsinden olduğu için tri geliyor. Sıra sayıları, NUMËRORËT RRESHTORË. Arnavutça'da sıra sayıları cümlede kullanıldığı isme göre eril veya dişil olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Yani bunlar sayıdan önce bir önek e, ya da edat diyorlar bazı, edat da diyemeyiz buna. Eril sayılar sayıdan önce i ön ekini almaktadır. Yani söyleyeceğimiz şey, sayısını söyleyeceğimiz şey eğer eril ise i, dişil sayılar e, sayıdan önce e ön ekini almaktadır. Dişil sayılarda da e gelmektedir. Eril ve dişil sayıların sonlarına cins ayrımı olmaksızın I harfi gelmektedir. Yani eril olsun, cis, e, eril olsun, dişil olsun e, sayının sonuna e, I e, harfi geliyor. Mesela örnek olarak spitali i par. Şimdi spitali eril olduğu için i geliyor. Burada söylemiştik i. Birinci hastane. Mesela e, sınıf dişildi. Klasa e pest. Beşinci sınıf dişil olduğu için E alıyor. Burada söylemiştik E. Fakat sonunda gelen sayının sonuna gelen I, erilde de ipar dedik I, dişilde de pest dedik. <laughs> Yine I geliyor. Bir değişiklik yok. iki üç örnek daha yapalım. Sokaku i dytë, ikinci sokak. Rruga e dytë, ikinci yol. Libri i tretë, üçüncü kitap. Çanta e parë, birinci çanta. Djali i njëmbëdhjetë, on birinci çocuk.
E, eril olduğu için i görüyorsun, burası değişmiyor hiçbirinde. Vajza e njëmbëdhjetë. on birinci kız. Şimdi eril e, sıra sayıları, eril sıra sayıları. Burada da sadece Arnavutçalarını okuyacağım. Birinci, ikinci demeyeceğim. Sadece Arnavutça olarak okuyacağım. I par, i dytë, i tretë, i katërt, i pestë, i gjashtë, i shtatë, i tetë, i, şurayı da düzeltelim, <coughs> i nëntë, i dhjetë. Şimdi bunlar eril. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, onuncuya kadar gittik. Ee, eril olduğu için i geliyordu. Daha önce söyledik. Tekrarlamak istiyorum. Aklınızda daha iyi kalsın diye. Fakat dişilerde e geliyordu. Dişil oldukları için. Ama sona gelen ı ikisinde de değişmiyor. Eril ve dişilde de ı geliyor. Ee, şimdi dişil sayıları, sıra sayılarını okuyalım. E par, e dytë, e tretë, e katërt, e pestë, e gjashtë, e shtatë, e tetë, e nëntë, e dhjetë. Ona kadar bunları gördük. Şimdi e, bu sayıları e, artıralım biraz. I njëmbëdhjetë, i dymbëdhjetë, i trembëdhjetë, i katërmbëdhjetë, i pesëmbëdhjetë, i gjashtëmbëdhjetë, i shtatëmbëdhjetë, i tetëmbëdhjetë, i nëntëmbëdhjetë, i njëzet. I njëzet e një, i njëzet e i njëzet e një, i njëzet e dytë, i njëzet e tretë, i njëzet e katërt, i njëzet e pesë, i njëzet e gjashtë, i njëzet e shtatë, i njëzet e tetë, i njëzet e nëntë, i tridhjetë. I dyzet, i pesëdhjetë, i gjashtëdhjetë, i shtatëdhjetë, i tetëdhjetë, i nëntëdhjetë, i njëqind. I njëqind e një, i njëqind e dytë, i njëqind e tretë, i njëqind e katërt, i njëqind e pesë, i njëqind e dhjetë, i njëqind e njëzet, i dyqind, i dyqind e dhjetë, i dyqind e njëzet, i treqind.
I katërqind, i pesëqind, i gjashtëqind, i shtatëqind, i tetëqind, şunu düzelteyim. I nëntë, şunu da düzelteyim. I nëntë, i nëntëqind, i një mijë, i një mijë e njëqind, i dhjetë mijë, i njëqind mijë, şunu da düzelteyim. I dyqind mijë, i një mil, e, një milion. Bunlar erildi. Şimdi de dişilleri oku-, okuyalım. Tabii on birden sonra. E njëmbëdhjetë, e dymbëdhjetë, e trembëdhjetë, e katërmbëdhjetë, e pesëmbëdhjetë, e gjashtëmbëdhjetë, e shtatëmbëdhjetë, e tetëmbëdhjetë, e nëntëmbëdhjetë, e njëzet, e njëzet e një, e njëzet e dy, e njëzet e tre, e njëzet e katër, e njëzet e pesë, e njëzet e gjashtë, e njëzet e shtatë, e njëzet e tetë, e njëzet e nëntë, e tridhjetë, e dyzet, e pesëdhjetë, e gjashtëdhjetë, e shtatëdhjetë, e tetëdhjetë, e nëntëdhjetë, e njëqind, e njëqind e një, e njëqind e dy, e njëqind e tre, e njëqind e katërt, e njëqind e pesë, e njëqind e dhjetë, e njëqind e njëzet, e dyqind, e dyqind e dhjetë, e dyqind e njëzet, e treqind, e katërqind, şurayı da düzeltelim. Böyle bazen unutuyoruz. E pesëqind, pesëqind, e gjashtëqind, e shtatëqind, e tetëqind, e nëntëqind, e një mijë, e një mijë e njëqind, e dy mijë, pardon, özür dilerim, e dhjetë mijë, e njëqind mijë, e dyqind mijë, e një milion.
Şimdi bu şekilde olduğu gibi bazen bazen e, mesela birincisi böyle farklı biçimde e, söylendiğinde, şimdi bazı kitaplarda yukarıda gördüğümüz gibi mesela epar, edüt, <laughs> etret ya da epar, e, epar, edüt ya da itret, ipar bu şekilde gördük. Şimdi bazılarında da bu ı'ların yerine bu eril ve dişilde aynıydı. I'ların yerinde farklı e, söyleniyor. Onunla ilgili üç dört tane de örnek var. Hem e, sıra sayılarını hem bu şekilde hem şimdi göreceğimiz e, şekilde de rastlayabiliriz. Bu daha çok birincisi ya, e, gibi söyleniyor. E, ipare, yukarıda mesela ipar vardı burada. İpar. Burada ipare. İpare aldığımız zaman sadece ipare cümlesine bunu aldığımız zaman bu birincisi demek. Birinci, bazen birinci olarak da geçiyor ama daha çok e, birincisi olarak geçiyor. İpari, i dyti, i treti, i katırti. Şimdi hepsini yapmıyoruz çünkü yukarıda gördük sadece i ve e, başına zaten i var. Sonuna i yerine i koyuyoruz. Fakat yukarıda gördüğümüz gibi e, mesela e, sayıdan sonra bu i geliyordu. İ düt mesela i, erilde de dişilde de aynıydı. Burada ise farklı. Aynı değil. E para A geliyor. E düta, e treta, e katırta. On birincisi i nimbliyeti, i dümblijeti. E, eril tabi. Dişili görüyoruz. E nimbliyeta, e dümblijeta. Yirmi birincisi i nizet e niti, i nizet e dyti. E nizet e nita, e, yanlış yapmışım. E olacak. E nizet e, e düta. E nizet e düta. E, i tridiyeti yani otuzuncusu. I düzeti. E tridiyeta e düzeta. E, yüzüncüsü i niçinti, iki yüzüncüsü i düçinti. Yüzüncüsü e niçinta, iki yüzüncüsü e düçinta.
E, birincisi i nimiti, iki birincisi i dümiti. Birincisi dişilde enimita, iki birincisi edümita. Şimdi <laughs> bununla ilgili hani yukarıda dediğim gibi farklı şekilde e, söyleniyor. Onunla ilgili birkaç tane e, örnek var. Onları görelim. E, Arbeni është i pari i shkollës. Ar, e, Arben demişim. Buraya Ali yazmışım. Arbeni, e, Arben oluyor Türkçe. Arbeni është i pari i shkollës. Arben okulun birincisidir. Yani ilk yukarıda gördüğümüz gibi Arbeni është i parë në shkollë dersek Arben okulda birincidir. Herhalde burada örnekte e, söylemişimdir. E, Arbeni është i pari i shkollës. Arben okulun birincisidir. Vera, Vera është e para e shkollës. Vera është e para e shkollës. Vera okulun birincisidir. Vera okulun birincisidir. Bu şekilde söylememiz gerekiyor. Ama e, mesela buraya ben yazmadım, yazmadım. Arbeni është i parë në shkollë dediğimiz zaman onunla da ilgili örnekleri yapalım. Arbeni është i parë në shkollë. Arbeni është i parë në shkollë dediğimizde Arben okulda birincidir. Arben okulda birincidir. Şuraya yazalım. Arben okulda birincidir. Yani burada ufak bir değişiklik var. Yukarıda Arben okulun birincisidir dediğimizde i pari, yani bu son gördüğümüz şekilde yapıyoruz. Arben okulda birincidir dediğimizde ise e, bu şekilde Arbeni është i parë në shkollë. Pek fazla bir değişiklik yok. Bir de dişilde yapalım bir de. Vera Vera është e para në shkollë. Vera okulda birincidir. Burada ne diyoruz? Vera okulda birincidir. Yani görüyorsunuz öyle pek fazla bir değişiklik yok. Ee, yani değişiklik var ama her ikisinde de ne yapıyoruz? Vera'nın e, okulda e, birinci olduğunu söylüyoruz. Ama farklı e, şekillerde e, söylüyoruz. Farklı şekillerde söylüyoruz. E, bununla ilgili bir iki örnek daha var. I dyti spital. Bak bu ikinci şekilde kullanıyoruz. Hani i geliyordu ya, e, hastane eril olduğu için i dyti spital, ikinci hastane. I dyti spital, ikinci hastane ya da spitali i dytë. Şimdi bu da ikinci hastane demek. Fakat farklı şekillerde gösteriliyor. Sıra sayısı, sıra sayısı başta olduğu zaman, başta olduğu zaman bu ikincisini kullanıyoruz. Yani i tridhjeti, i pari, i dyti'yi kullanıyoruz. Fakat e, sıra sayısı e, daha sonra, özneden sonra geliyorsa i dytë, i tret, i pestë onu kullanıyoruz. E, dişille ilgili de bir örnek e, verelim. Dişille ilgili. E dyta shkollë. E dyta shkollë, ikinci okul. İkinci okul. Ya da aynı anlama gelecek fakat farklı söylediğimiz şkola e dytë, bu da Türkçe olarak hiç fark etmiyor. Bu da ikinci okul demektir. Aynı burada da e, eğer e, sıra sayısı cümlenin başına gelirse buradaki e dytë, e dyta, e para, e treta e, olduğu gibi kullanıyoruz. Fakat özne başa geldiğinde ise i e dytë, e, şkola e dytë, ikinci okul olarak kullanıyoruz. E, Türkçe'de aynı anlama geliyor. Arnavutça'da zaten aynı anlama geliyor. Fakat farklı şekilde e, e, söylüyoruz bunu. Şimdi kafanız biraz e, karışabilir tabii ki. Ama zaman içinde alıştırmalar, e, alıştırma yaptığınız zaman ne kadar çok yaparsanız o kadar daha e, kolay e, öğrenirsiniz. Şimdi bir de üleştirme sayıları var. E, burayı da yanlış yazmışım. Bayağı bu sefer yanlışlık yapmışım.
NUMËRORËT PËRNDARËS. E, üleştirme sayılarına Arnavutça böyle deniyor. NUMËRORËT PËRNDARËS. E, birer nga një. Yani Türkçe'de nasıl bir, iki, üç, tabi bazen e, e, şey gibi kaynaştırma harfleri de var. <laughs> E, eğer iki e, sayı sayılar e, sesli harf ile bitiyorsa er eklediğimizde kaynaştırma harfi koyuyoruz. E, tabii ki şey geliyor. E, Arnavutça'da da bu sayıları olduğu gibi yazıyoruz. Një, dy, tre, katër olarak yazıyoruz. Sadece başına nga, yani den, dan vardı ya, e, daha önce görmüştük yanılmıyorsam. Nga geliyor. Birer nga një, ikişer nga dy, üçer nga tre, dörder nga katër, beşer nga pes, altışar nga gjashtë, yedişer nga shtatë, sekizer nga tetë, dokuzar nga nëntë, onar nga dhjetë. Bu şekilde görüyoruz. Burada yeni kelimeler demişim. Pek fazla öğrendiğimiz yeni kelime yok. Tabii sayıları öğrendik. Onları e, saymıyoruz. Sadece sayılar NUMËRORËT olarak e, söylüyoruz. Numrat olarak da e, söyleyebiliriz. Yani şu şekilde de e, okuyabiliriz. Numrat. Numrat olarak da e, okuyabiliriz. Bazı e, kitaplarda numrat, bazı yerlerde numroret. Yani sayı olarak saydığımız zaman bir, iki, üç, dört böyle sayı olarak saydığımızda daha çok numroret olarak geçiyor. Temel sayılar numroret themelor, themelor, e, sıra sayıları numroret rreshtor. Bir de burada e, şeyler vardı, üleştirme sayıları. Bunları koymayı unutmuşum. E, bunu da e, ekleyeyim. Bunu da ekledikten sonra. Evet, üleştirme e, sayılarında da ne diyorduk? NUMËRORËT e, PËRNDARËS. on ikinci dersi bitirmiş e, olduk. E, biraz e, ara veriyorum. Böyle uzun bir süre sonra ancak yeni bir ders yükleyebiliyorum. Tabi bu teknik nedenlerden dolayı oluyor. Bundan dolayı e, sizden e, özür diliyorum. En kısa zamanda tahmin ediyorum e, on üçüncü e, dersi de göreceğiz. E, sık sık söylüyorum, e, Kosova Kültür Merkezi'nde de e, ders verirken lütfen mümkün olduğu kadar çok alıştırma yapın. Hem alıştırma yapın, aynı şekilde tabii ki tekrar da çok yapın. E, tekrar çok çok önemlidir. İyi günler, iyi çalışmalar.